Merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa takımlarının yeni sezon formalarına bakacağız. Evet arkadaşlar, ilk Atletico Madrid. Atletico Madrid'in yeni sezon forması bu. 10 üzerinden 6 veriyorum. Geçiyorum ikinci formaya. Arkadaşlar Roma'nınkine tam bilmediğim için seçmedim bu arada. Şimdi Inter'e geçiyoruz. Inter'inkine bu 10 üzerinden 7 veriyorum. 7 veriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Milan'ı da bulamadım. Bu arada hep burada yani hepsini şeyden bulmuyorum ama Google'dan Milan'ınkini de tam emin olmadığım için bulmadım bu arada. Yani seçmedim, bir tane göstermedim. Arkadaşlar Juventus'un da yeni sezon forması bu. Puanım 10 üzerinden 8. Nice forma. Liverpool'un yeni sezon forması da şudur. 10 üzerinden 3 veriyorum. Geçiyorum. Arkadaşlar Chelsea'nin de bu. Yani şu dikiş bir iz var, görüyor musunuz? Farkında mısınız? O bütün neredeyse Nike formalarında var. Ben anlamadım yani. Acaba Nike'ın böyle bir şey mi acaba yani? Anlayamadım tamam ama. Memories. Neyse geçiyoruz. Buna da puanım 10 üzerinden 2. Evet arkadaşlar Frankfurt'ta bu puanım 10 üzerinden 1. Hiçbir şey yok. Hiç bak. En düşük puanım 0. Ben 1 veriyorum. Baksana. Bomboş. Bomboş yani. Forma forma. Forma değil yani. Neyse geçiyoruz, çok kötü. Evet, Leipzig'in ev forması da bu. Görüyorsunuz. 10 üzerinden puanım 4. Yani bu kadar diyebilirim. Bayern'in de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Puanım 10 üzerinden 5 geçiyoruz. 5 değil tabii ki de 3 lan. Çok da bir şey yok. Geçen formasına çok benziyor. Neredeyse aynısı. Dortmund'un forması da bu arkadaşlar. Şunları fark ettiniz mi acaba? Bir dakika, forma gidiyor böyle.
Şöyle gösterelim. Yakınlaştırmıyor. Şurada bir benekler memekler var acaba. Bir dakika. Geçelim formayı da böyle yakından gösteren. Bayağı bir karıştı bu arada. Dur bir dakika, ben hemen bulayım arkadaşlar. Neyse işte şu siyah çizginin ortasında şeyler var böyle. Süslemeler var. Puanım 10 üzerinden 6. Geçiyoruz bir sonraki formaya. Arkadaşlar Arsenal'in de şu puanım Arsenal'e 7. Biliyorum formada çok bir şey yok diyeceksiniz. Aslında bu formalık. Lan bu forma 4'lük 5'lik diyeceksiniz ama görüyorsunuz Arsenal'in klasik forması bir tık daha böyle hani daha fazla değişiklik yapmışlar. Bunun için 6. 6 kalayım. Tamam 6. Ve Napoli'nin bu sezonki forması. Buna da puanım 10 üzerinden 6. 6. Arkadaşlar 6 vallahi. Çıkamıyorum. Tamam. Geçiyoruz bunu. Arkadaşlar Tottenham'ın yeni sezon forması bu. Puanımın üzerinden 5. Yani çok da bir şey fark edemedim. Yani bunda şöyle bir gidiyor geliyor yani güzel açısından da. Bu arada bu da son formaydı arkadaşlar. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunu 3 bölüm yapacağız dedim ama 3 bölüm olması 3 ay 3 bölüm olması çok zor. Çünkü daha takım yani çok da bulamadım yani. Kalan takımları söylüyorum. Rangers mesela. Celtic, Leicester City, Wolfsburg. Bunlar kaldı. Çok da kalmadı. Bir şey yapacağız ama Türkiye takımlarına şimdi kaç takım olacak? Bir bakayım hemen geliyorum. Arkadaşlar 19 takım oluyor. 19 takımı biz böyle biliyor muyuz? 9 mı desem? Bir dakika bir bakayım. 19'u böyle biliyor muyuz? 19'u bölünmüyor herhalde. 16. Bir dakika.
Arkadaşlar ilk bölümde 9 tane yapacağız. İkinci bölümde 10 tane yapacağız. Böyle yapalım dedim artık. 9, 9, 18 çünkü bölemiyoruz. Haydi görüşürüz. O videoyu da atamayacağız muhtemelen bugün. Görüşürüz.